Genç kızlar neden evliliği hayatı garantiye almak için görüyor?
Ee, yakışıklım ne yapsınlar çocuklar ya? Her yerde ezmeye kalkıyorlar. İş yerine giriyor adam. Sarkıntılık ediyor. Bilmem. Abi mesela çok genç kız, mesela güzel bir genç kızın bir iş yerinde çalışması çok zor. Adam anında sarkıntılık etmeye başlıyor. Densiz densiz. Bir de gıcık gıcık tipler, böyle sarımsak, yoğurt, bayat yoğurt korkan tipler. Bir de umut var yani, umudu da var. O da inanılır gibi değil ya. Belini doğrultamıyor, yoluna gidemiyor gariban, böyle camlara falan çarpıyor. Mesela son derece güzel bir kıza böyle kendince sululuk yapıyor, densiz. E kardeşim babası anası da hadi git evlen işte koca bul kendine falan diyor. Abisi falan. Yani genç kızların durumu çok zor. E, lekelenmesi de çok kolay oluyor. Allah esirgesin. Adam bir resim çekiyor beraber. Ya diyor biz bununla ne günler geçirdik falan diyor otelde falan şu an. İnsanlar şimdi ahlaksız da bayağı olduğu için hemen onu yayıyorlar ve o ana konu oluyor. Unutmuyor mesela on sene geçse bile unutmuyor. Ana malzeme oluyor. O yüzden genç kızların ödü kopuyor yani. Ufacık bir açık vereceğiz, ufacık bir şey olacak diye. İşte evleneyim de kurtulayım hani artık. Çünkü namusu, iffeti, her şey hayatı da garantiye alınmış oluyor bir anlamda. Ve adamlar da tabii öyle olmuyor. Adamlar ya sille tokat dövüyor ya öldürmeye kalkıyor. Baksana bu televizyonda gösteriyorlar. Adam silahı çıkarıyor. Dokuz el silah sıkıyor adamı. Karısı müdahale etmek istiyor. Çarşaflı bir genç kız. Bayağı da güzel, canım benim. Ona da kurşun sıkıyor herhalde birkaç el. E, ikisini de orada öldürüyor. E, kimse de bir şey demiyor tabii. Adam elinde silah sallaya sallaya geziyor sokakta. <laughs> Yani inanılır gibi seyrediyor adamlar. Koskoca silah, on dörtlü silah elinde böyle sallaya sallaya geliyor. Adama doğrultuyor, yine seyrediyorlar. Adama kurşun sıkıyor, yine seyrediyorlar. Bana dokunmayan yılan kafasındalar yani. Çok korkunç bir şey bu. Facia, yazık, çocuğa da yazık, genç kıza da yazık. Adamlar da bayağı rahat baktım koşarak falan çekip gidiyor, kaçıyor. Bazen de unutuluyor onlar, kaybolup gidiyor adamlar. Yani yaşıyorlar. Ee, böyle şeylere çok hassas olmak lazım. Yani görenin anında karşılık vermesi lazım.